Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Bir Adım İnsani Yardım Derneği olarak güzel ülkem Türkiye'den binlerce kilometre uzaklıkta Afrika'nın Çad bölgesindeyiz. Susuz köylerimizi sularla buluşturmaya devam ediyoruz elhamdülillah. Mandaliya beldesinin kırsalındayız, sahrasındayız ve bu kardeşlerimizi sularla buluşturacağız inşallah Ramazan-ı Şerif'te. Rabbim sizlerden dünya ve ahiret razı olsun. Ümmetin mazlum evlatları böyle yalın ayaklarla kilometrelerce uzaklıkta balçıklardan su götürmek için günde iki defa başlarının üstünde bu tenekelerle yol alıyorlardı. Öğleden önce ve öğleden sonra olmak üzere annelerimiz de arkalarından hüzünlü bir şekilde bekliyordu. Rabbim sizlerden razı olsun. Köyümüzün tam da girişinde bu su kuyusunu açtığımız zaman annelerimiz buradan evlatlarının nereden su getirdiğini görebilecekler. Allah sizden razı olsun. Ramazan-ı Şerif'te büyük rahmet oldu. Mevla Teala Kur'an-ı Kerim'de biz her şeye su ile hayat verdik buyuruyor. Ve yaratılmışların en şereflisi olan eşref-i mahlukat, insanların yani yaratılmışların en şereflisi insanoğluna sizler hayat verdiniz Rabbimin izniyle. Çünkü bu evlatlarımız balçıklardan su içtiği takdirde sarumma, tifo, kolera gibi hastalıklardan vefat ediyorlardı. Gerçekten siz bu kardeşlerimizin hayatına dokunuş yaptınız. Eğitim olarak, ailelerinde huzur olarak İslami ibadetleri yapabilme konusunda tamamen bu kardeşlerimizin hayatına dokundunuz. Mevla Teala sizden razı olsun. Bu su kuyusunun buraya açılmasına vesile olan Rahmet Su Kuyusu gördüğünüz gibi 105. kuyumuz iyilik cennete götürür buyuruyor. Mevla Teala Kur'an-ı Kerim'de Selamün aleyküm dıptüm fedhuluha halidin. Selam sizin üzerinize olsun. Buyurun dilediğiniz cennetlerime girebilirsiniz buyurduğu kullarından olmayı sizlere de bizlere de ikram eylesin, ihsan eylesin inşallah. Yarın mahşer gününde ni'mel abd, ne güzel kuldunuz ifadesine mazhar eylesin. Gelin bu evlatlarımızı daha fazla susuz bırakmadan su kuyumuzun açılışına geçelim. Şimdi su kuyumuzun açılışına geçiyoruz. Bismillah, pompe yaki. Eşerbü, eşerbü, eşerbü. Eşerbü, küllüğüm eşerbü. Rabbim sizlerden razı olsun inşallah. Rabbim ne muradınız varsa versin. Bu mutluluklar sizlerin sayesinde. Ramazan-ı Şerif'te ümmetin yetimlerine, Bilal Habeşi'nin torunlarına umut oldunuz. Rabbim sizlere ne ikram, ne istiyorsanız hepsini ikram eylesin, ihsan eylesin inşallah. İşrabı, işrabı. Şükran Türkiye. Şükran bir adım. Sellimü. Rabbim sizlerden razı olsun. Güzel ülkemin güzel insanları binlerce kilometre uzaklıktan. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Ma'asselam. Sellimü, sellimü, sellimü.